Hiç kendinizi kurtulmak için mücadele ettiğiniz bir düşünce veya davranış kalıbına hapsolmuş halde buldunuz mu? Bir kişiyi esir alan, tekrarlayan düşünceler ve tekrarlayan eylemlerden oluşan bir döngüye hapsolmuş bir zihin hayal edin. Obsesif kompulsif bozukluk veya OKB ile yaşayanlar için gerçek budur. OKB, yalnızca aşırı düzenli veya aşırı organize olmak gibi yaygın bir yanlış anlamadan uzak, yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 40 yetişkinden birini etkileyen ciddi bir akıl sağlığı durumudur. Günlük hayata sızan ve basit işleri karmaşık ritüellere dönüştüren acımasız bir davetsiz misafirdir. Kişinin dünyasını alt üst edebilen, günlük aktiviteleri takıntılar ve saplantılarla dolu bir savaş alanına çeviren bir bozukluktur. Obsesif kompulsif bozukluk. Duymuş olabileceğiniz bir terim. Ancak ne anlama geldiğini gerçekten anlıyor musunuz? Howard Hughes vakası. Dünyanın en zengin adamlarından biri olduğunuzu ama kendi zihninizin tutsağı olduğunuzu düşünün. Howard Hughes için gerçek buydu. Bir endüstri devi, cesur bir havacı ve çığır açan bir film yapımcısı olan Hughes, görünüşte her şeye sahip bir adamdı. Ancak başarısının yüzeyinin altında sessizce amansız bir düşmanla savaşıyordu. Obsesif kompulsif bozukluk. Hughes sadece zengin bir adam değil, aynı zamanda tuhaflıkların da adamıydı. Takıntılı davranışlarıyla tanınırdı, en önemlisi de mikroplara karşı zayıflatıcı korkusuydu. Bu korku o kadar yoğundu ki potansiyel kontaminasyondan kaçınmak için olağanüstü çaba sarf ederdi. Personelinden genellikle karmaşık yıkama ve temizleme ritüellerini içeren katı temizlik protokollerini takip etmelerini isterdi. Doğrudan temastan kaçınmak için nesneleri almak için mendil kullanmakta ısrar etti. Yemekleri titiz bir ritüeldi. Her lokma ve her kap hassas bir temizlik sürecine tabi tutuldu. Ancak Hughes'un OKB'si sadece temizlikle sınırlı değildi. Kendisini günlerce karanlık sinema odalarına kilitlediği, çikolata, tavuk ve sütle beslendiği de biliniyordu. Mikrop korkusu o kadar güçlüydü ki sonunda dış dünyayla temas etmektense eve kapanmayı tercih etti. Dünyası gittikçe küçüldü, karartılmış odaların sınırlarıyla sınırlı kaldı. Zaman geçtikçe Hughes'un durumu daha da kötüleşti. Eksantriklikleri takıntılara, takıntıları da zorlantılara dönüştü. O artık gösterişli bir havacı ya da yenilikçi bir girişimci değil, kendi zihninin duvarları arasında sıkışıp kalmış, kendi kompulsif davranışlarının esiri olmuş bir adamdı. Yine de hayatı, zenginlik ve şöhretin ruh sağlığı bozukluklarına karşı bağışıklık sağlamadığının çarpıcı bir hatırlatıcısıydı.
Howard Hughes, muazzam başarılara imza atmış bir adamdı. Ancak hayatına obsesif kompulsif davranışları hükmediyordu. Bu kadar yoğun obsesyon ve kompulsiyonlara ne sebep olabilir? Sigmund Freud gibi dünyanın en ünlü psikanalistlerinden bazıları obsesif kompulsif bozukluk veya OKB'yi anlama arayışlarında bu soruyla boğuşmuşlardır. Freud ve takipçileri OKB'nin bireyin çocukluğundan gelen çözülmemiş çatışmaların bir sonucu olduğuna inanmışlardır. Teorilerine göre bu çatışmalar, OKB'nin karakteristik özelliği olan ritüelistik davranışlar yoluyla bireyin kontrol etmeye çalıştığı kaygıyı yaratıyordu. Diğer teorisyenler, obsesif kompulsif bozukluğun aşırı aktif bir vicdanın hastayı imkansız bir mükemmellik standardına ulaşmak için nafile bir çabayla kompulsif eylemler gerçekleştirmeye iten acımasız bir iç sesin tezahürü olabileceğini öne sürmüşlerdir. Bu teoriler kapsamlı olmamakla birlikte obsesif kompulsif bozukluğun karmaşıklığı ve insan zihninin karmaşık işleyişi hakkında değerli bilgiler sağlar. Obsesif kompulsif bozukluğu anlamada uzun bir yol kat etmiş olsak da hala öğrenecek çok şey var.